Mikrofonu aldı mı?
Onu bilmiyorum.
Runkara'da yarın koşacağız. Bugün fuara geldik çünkü kaydolmamız lazım. Biz Bursa için kaydolmuştuk normalde ama bugün şimdi buraya kaydolacağız. Zamanı geçmiş ama yardımcı olacaklar. <laughs> Şehrimizin ilk koşusu. Hem de uluslararası yarım maraton. yirmi bir kilometre koşacağız.
Şimdi buraları gezeceğiz.
Evet. Fuarı gezeceğiz.
Buradan şimdi şurada da bir sürü hediyelik eşya vardı. Uf, en sevdiğim şey burada hediyelik eşyalardan almak. Evet, şu anda Run Ankara'nın yirmi bir kilometresine kayıt olduk. Run Ankara yirmi bir kilometreye. Şimdi şuraları çekelim. Şimdi burası böyle, sen anlat eşim, anlat bakalım buraları.
Of çok güzel. Evet eşim. Şimdi burası fuar alanımız. Yarın burada koşacağız yirmi bir K'mızı. Ve ben çok heyecanlıyım şu anda. Şöyle göstereyim hatta Runkara International Half Marathon. Kayıt ve akreditasyon. Akreditasyon deyince aklıma üniversite geliyor. <laughs> E, beyefendi bize dedi ki bu koşu sayesinde yurt dışında her yerde koşabilirsiniz dedi. Yani biz aslında dünya üzerindeki bir şeye kaydolmuş oluyoruz. Sadece şey değil. Türkiye Federasyonu değil.
Sence şu anda sana... Ben tutunca yapamıyor mu?
Sen tutunca bir şöyle yapıyorsun. Niye öyle yaptığını anlamadım.
Mesela şu an şöyle tuttum.
Ha, bu mantıklı. Bu doğru.
Bu mantıklı. Tamam, şu anda ne diyecektim?
<laughs>
<laughs> Şu anda düz bir platformda koşacağımız için Millet Bahçesi'nde beş K yok. Ee, şey vardı sanırım. Bir tanesi aile koşusuydu. iki buçuk K.
Evet, çoluklu çocuklu.
Sonra beş K, on K, yirmi bir K var. Hepsi de aynı yol üzerinde olduğu için mesela bu sana burada diyor ki, şuradaki diyor ki mesela burada on K sağa dönsün, yirmi bir K düz ilerlesin.
<laughs> Ayrılıp gidecekler yani. Get out diyor.
Peki şu arı ne burada benim buraya geldi, şimdi gitti.
<laughs> O da yirmi bir K koşacakmış.
Tamam. Evet. Evet eşim, şimdi sana çevirdim.
<laughs> Fotoğraf çekinelim. Ya half maraton. Aa, bizim şurada fotoğraf çekinmemiz lazım. <laughs> Aşkım çok güzel, çok mutluyum. Çok iyi hissediyorum. Çünkü başka bir şehre gitmedik. Kendi şehrimizde üçüncüsü düzenlenen, ay evet, international bir koşu varmış ve biz bunu bilmiyormuşuz.
Ankara'mızda koşuyoruz değil mi?
Yani bu da beni üzdü ama neyse. İlk birlikte olduğumuz sene sonuç olarak. S P X'in falan şeyleri var bak. yüzde otuz var her şeyde bizde.
Şurada atış yapıyorlar, yapmak ister misin?
Yok istemem.
Evet.
S P X'ten geliyor galiba.
S P X ne? Ben bilmiyorum.
Şey işte onlar spor malzemeleri satıyorlar ya. Ayakkabı, ayakkabı bilmem ne.
Reklam değildir.
Aynen aynen. <laughs> Şunun arkasına geçsene Allah aşkına. Ver bakayım. <laughs> Çok iyisin. Everest'e tırmanıyorum.
Şurada şeyler var.
Ha, Solomon'un bardaklı mardaklı <laughs> falan. Bak güzelmiş.
Sosyete pazarı once, sosyete pazarı always sosyete pazarı.
<laughs> Ya, hayır. Hayır.
Tamam tamam.
Always Runkara.
Tamam, always L C Waikiki.
<laughs>
Always L C Waikiki. Aşkım gel fotoğraf çekelim şurada.
Ha evet hadi.
Şurada. Şöyle koyuyormuşum, olur mu?
Kaydımızı yaptık. Tamam eşim. Kaydımızı yaptık. Fotoğraflar çekildik. Şurada çekindik. Çok güzel baksanıza. <laughs> Çok keyifli. Yani yarın resmen yirmi bir K koşuyoruz. Buna ne diyorsun?
Yarın sen ilk defa yirmi bir K koşuyorsun yarın.
Evet. Evet.
Oha. Ve bir şey diyeyim mi? Gerçekten eğer ki biz şu anda kırk iki olsaydı bu yarış, sen kırk iki de koşardın. Çünkü geçen vloglarda da söylemiştim.
Koşardım aşkım.
İnsan ilk koşuya başladığında üç kilometreyle başlar. Hani iki kilometre koşar. Sen ilk koştuğunda on buçuk koştun.
Ya senin sayende ama.
Direkt on buçuk on buçuk koştun.
Senin sayende aşkım bir tanem.
Sevginin gücüyle değil mi?
Sevginin gücü, aşkın gücüyle.
Aa.
Yarın da yirmi bir K'mızı koşuyoruz. Bu şekilde federasyona kayıtlı yarı maraton atletim oluyoruz.
Federasyona kayıtlı atlet oluyoruz. Atlet oluyoruz. Böylelikle de evet dediğin oluyoruz.
Of, inanamıyorum.
Ama ben şu an şey düşündüm. O yüzden konuşamadım. Yarın koşudan sonra ee, annemiz bize bir tava böreği yapar. Kıymalı.
Bakalım.
Üzerine şöyle güzel bir omlet.
Oo.
Kıymalı börek. Of, bir de çay. Ben şu an onu düşünüyorum yani.
Aa, tişörtlerimizi de göstereyim. İnsanlar siyah da almış. Bence bizimki daha güzel.
Sarı daha güzel.
Bir bakalım, beğenmezsen değiştirirsin.
Yo, ben sarıyı daha çok şöyle severim çünkü güneşte sarı daha az alır ya hani güneş ışığını.
Ben de sarıyı daha çok. Hı hı.
En azından güneşten vücut daha az yorulur.
Bir de enerji verir yani sarı.
Enerji verir. Bir de sen sarısın. İki sarı iki sarı beni koşturur. Ee, ara ara. Uçar ara ara. <laughs> Beyaz mı acaba diye düşündüm. Ben esmerim ya ben. Esmerim.
Sana işte sarı çok yakışır esmer olduğun için. Arımaya.
Esmerlere sarı mı çok yakışır? Veresin bana sarı.
Sen, sana... <laughs> Sen ne giysen yakışır.
Sarıyı giydirdim böyle oldum vallahi. Ay, <laughs> ne?
Sen ne giysen yakışır.
Ben ne giysem yakışır mı?
Hı hı.
Tamam o zaman.
Bir de galiba yirmi bir K'nın sarı olabilir çünkü bize başka seçenek sunmadı. Bence on K'lar falan siyah. Beyazlar farklı renk, biz sarıyız yani.
Ha.
yirmi bir K'lar sarı diye düşünüyorum. yirmi bir K zaten insanı dolmadı dedi ya beyefendi. Çünkü yirmi bir K'da az koşan var.
Aa evet, yirmi bir K dolu olmadığı için biz bu arada kaydolabildik.
Evet. Koşuyoruz işte, maratoncu olacağız falan, o his zaten yetiyor bence.
Yapacağız be Songül'üm be.
Yapacağız be ejderim be.
Yapacağız ha.
Yapacağız be.
Deneyim olur en azından.
Deneyim tabii, deneyim.
Deneyim abi, yirmi bir kilometre koştuk yani, deneyim.
<laughs> Böyle şimdi bu arada şey, istiyorsan izleyebiliriz hani.
Güzel bir yarış olacak ve
Yeah. Onlar bizi izlesin, ben niye onları izleyeyim?
<laughs> Şöyle şimdi burada hani yabancı Senegalli atletler de var. Onlar da buradalar. Şimdi göstereyim.
Açıkçası benim öngörüm e, yakın gelecekte buradaki çıkış alanı yeterli olmayacaktır. Katılımcı
Bu şey değil mi? Transformers'ta Bumblebee'ye.
Evet ya, Bumblebee.
Şimdi şey, birisi bana mı seslendi diye bile o tekerlekten çıkıyor.
Red Bull'u çek. Evimizde bir sürü Red Bull var biliyorsun değil mi?
Reklam değildir.
O değil de reklam değildir de Red Bull evimizde yok çünkü ben seni gördüğümde kalbimi attırır bir anda hızlı bir şekilde. Red Bull içmeme gerek yok, bu şekilde koşacağım yirmi bir kilometre hızlıca, kimse benim hızıma yetişemeyecek o şekilde.
O şekilde. Dünyadan herkes buradaymış işim.
He?
Herkes buradaymış. Baksana bir sürü bayrak koymuşlar böyle.
Ee, o zaman bu ülkede, bu ülkelerin her vatandaşı acaba burada yarışacak mı?
International olması çok iyi.
Hani bu bayrağı koydukları ülkelerin.
Olabilir. Evet yani hepsi demek ki hani burada yarış... Ya biz ne biliyor musun? Biz bu bayrakların olduğu her yerde koşabiliriz artık. Öyle bir international bir şey kaydoldu.
Akredite.
Aynen akredite.
Her yerde koşabileceğiz. Oh.
Of çok mutluyum be eşim.
Ben de, ben de çok mutluyum. Heh, tamam.
Ya inanamıyorum.
Şöyle.
Saatler önce öğrendi Ejder bunu yani saatler önce. Saatler önce burayı görmesi biz şu an bayağı Bursa'daydık. Şu an Bursa'da.
Şu an saat kaç ki?
Soğan bir soğan.
Şu an Bursa'ya evet varış yap. Şu an Bursa'ya varış yapmıştık.
Ve şu an görseydi kalp krizi falan.
Orada kitleri alıyorduk.
Allah'ım bizim kendi şehrimize bak.
Ankara'da olduğunu görsem. Ya bir de Ankara'da koşmayı ben Bursa'da koşmaktan çok daha isterim.
Tabii bir tanem kendi şehrimiz.
Yani Ankara.
Rankara diye bir şey var yani.
Kendi şehrimiz.
Niye biz gidelim? Aşkım herkes ayağını denk alsın da biz atletiz çünkü.
Ha, ayağınızı denk alın. Songül'üm oraya bir geç. Ver bakalım bize mesajı.
Atletiz, ayağınızı denk alın. İstersek kazak oluruz, istersek tişört oluruz.
Anlayamamışım. Hadi bize bir şiirini oku.
Çok uzun. Evde günlüğümden okumak isterim ama şöyle bir kısmı vardı. Artık ne yirmi ne otuz yaşım. Siz daha küçük sanın ama daha büyük yaşım falan gibi böyle saçma sapan on dört yaşında yazdığım bir şiirim var böyle. Kendimi yetmiş yaşında hissetmek istiyormuşum o yaşlarda nedense.
Hayır. Senin ruhun inanılmaz bir ruh. Bu arada size Songül'ümün Eskişehir'den aldığı yönetmenlik sertifikasını söylemek isterim.
Anadolu Üniversitesi.
Anadolu Üniversitesi'nden. Bu öyle bir sertifika ki bunu sadece elit kesim alabiliyor ki benim eşim en eliti, en güzeli, her yaptığı işte en iyisi. O yüzden ruh da, ruhu da en iyisi. Aldığı sertifika da en güzeli.
O yüzden en iyi ruhla birlikteyim.
O yüzden bu vlogları o kendisi editliyor böyle tek tek her saniye saniye ilmik ilmik. Sola gel yavrum. İlmik ilmik kendisi editliyor. Çok da güzel yapıyor.
Orada cepten cepçilik.
Ne aldın lan cebimden? Ne aldın cebimden?
Asıl bak öyle diyorsan ben de dünyanın en iyi ruhunu buldum.
Oo, ruhlar yarışsın o zaman, hadi bakalım.
<laughs> Yarın yirmi bir K'da.
So yirmi bir K'da.
Günaydın. Yarış günü. Yarış gününe uyandık. Saat altıda uyandık tabii ki. Ejder'im kendine kahve yapıyor.
Günaydın. Öyle bir hızlı kalkış oldu ki yataktan.
Değil mi? Uzun zamandır bu kadar hızlı yataktan kalkmamıştık.
Alarm çaldı. İlk saniyesinde fıçık, günaydın <laughs> ama
Hemen kalktık çünkü bugün kaç K koşacağız?
Koşu günü. yirmi bir K koşacağız bugün.
Uuu, inanamıyorum.
yirmi bir K koşacağız bugün.
İlk defa hayatımda yirmi bir K koşacağım ve onda da maratona katılmış olacağız. Bu ne peki? Şu ne peki? Şu ne petite? Dönemiyor ki. Bu ne petite? Ha? Kalk oğlum, servis kalkıyor. Hadi kalk. Bak bak bak. Hedvig uyan Hedvig. Hedvig uyan. <laughs> Şimdi hazırlanacağız. Eşim kahvesini yapıyor. Ben de hmm, hazırlanacağım yani. <laughs> Ondan sonra yollara düşmece. Çok heyecanlı bir gün. <laughs>
Bana bu üst çok dar geldi. <laughs> Olmadı. Bir de en büyüğü buymuş. X large buymuş. Hem de şeyden çok... Ha, bu burada bundan bahsedeyim, pardon. Bak ya. Small olurmuş sana. Çok güzel oldu. Çok tatlı oldu. Beni çok sıktı.
Çok canını sıkar mı?
Ha?
Kolların iyice şişse şişse. Bu şey yapar mı? Acıtır mı?
Yani güneşte koşacağım zaman canım şey olabilir.
Ha.
Ama en kötü koşarım ya. Ne olacak ki?
Aman be. Yırtarsın aşkım şöyle.
Yırtarım. Aa, yırttım. Aa.
Bir gecede bile aslında insanın vücudu değişiyor gerçekten.
Ben aslında uzun koşulardan önce bir şeyler yiyip uyuyorum.
O da doğru.
Çünkü koşuda enerjini kaybediyorsun.
Enerji.
Bir de ekstra hani e, uzun koşularda kas kaybetmeyeyim diye.
Doğru diyorsun.
Ama ilk defa yüz on kiloyken koşacağım. Bunu çok merak ediyorum.
İşte gün sonunda yüz on kilo değilsin artık. Öyle bir şey olacak yani. Gün sonunda kaç olacaksın? Büyük ihtimalle yüz sekiz, yüz yedi, yüz sekiz kilo düşecek.
yüz yedi yüz sekiz de şuna baksanıza ya. Bu beni sıktı ya.
Karnını sıkmadı ama aşkım dediğim gibi omuz. Aa.
Ne oldu? Kaka papa ila la.
Ha, yaptı az önce. Birbirimizi öpünce hemen geliyor mi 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 mi. Beni niye öpmüyordunuz? Beni de öpün. Koşu makyajı yapıyorum. <laughs> Şundan biraz sürün. Güneş kremi. Sonra Skin Essential. Dudağıma gelen yerine siliyoruz. Dudağımıza dünyanın en iyi kalemi. Dudağımın renginde bir dudak kalemi sürüyorum. Ya asla çıkmıyor.
Aşkım,
Efendim aşkım.
çantalarımıza birer havlu, birer tişört falan da alalım.
Hah evet.
Tamam, ben alıyorum havlularımızı.
Tamam. Böyle aldım. Evden çıkacağız şimdi. <laughs> Çok heyecanlı. Bugünün sonunda yarı maraton koşucusu oluyoruz. Hem de internasyonel. Çok heyecanlı bir gün. O yüzden şimdi birazdan çıkacağız. Size combine'ımı göstereyim. <laughs> Durun bakayım. Aynayı bir yerine çekelim. Hı.
Şöyleyiz. İçimize beyaz şeyimizi giydik. Güneşten yanmayalım diye üstümüze rankaramızı giydik. Şu yakalıklarımızı da takmamız lazım, numaralarımızı. <laughs> Oldu şimdi burada bizi bekleyecek. Değil mi annem? Bizi bekleyecek mi evde? Koşacak mı evde sen de? Biz de koşacak mı annem? Oh kurban olurum annem sana. <gasps> Annem. Yavrum benim. Bak bak kendine bak bak. Bak anneciğim kendine bak. Çocuğum benim. Abiler, ablalar, annemle babam koşmaya gidiyor. Ben de evde koşacağım. Annemle babam yirmi bir koşarken ben evde her yere koşacağım. Ee, annemle babam koşuyorsa ben de koşarım. Ne yapıyorsun öyle? Ne bu abla? <laughs> Ya senin o şovlarını yerim lan. Yerim lan seni. Hı. Popo şov.
Hala bu tişörtün beni çok sıktığını düşünüyorum.
Ben öyle düşünmüyorum. Ya, omuzları falan efsane sıkmıştı bu arada.
Eğer vallahi sıkı... E... Şeyde geleyim, üçte geleyim. on birde geleyim, sabahlar olmasın.
Aşkım ya. Kollarını yırtarız çok sıkarsa. Şöyle çekeriz. Çatır çatır gelir.
Ya en kötü şöyle söylerim. Derim ki bana bir tane peştemal veresin. <laughs> Ben onu giyeyim, onunla koşayım.
<laughs> Ya Allah.
Ama şeyi düşünmeleri lazım hani. Hani
Kaslı insanlar vardır ha.
yok hani iri kalıplı insanlar da koşabilir, anladın mı?
Evet.
Yani.
Ama senin kadar kaslı bir insan olabileceğini düşünmemişler koşuda. Yani daha zayıf ya hep.
Hmm. Ya ama ben
Yani sen teksin aşkım. Allah bir sen teksin koşuda şu an.
<laughs> Ama ben aşkım evlendikten sonra kaç kilo almıştım? yüz üçtüm evlenmeden önce. üç ayda yüz on bire çıktım, yani sekiz kilo. sekiz. sekiz kilo.
Bir şey söyleyemiyorum.
Hmm.
Üçü su desek beş kilo almış. <laughs>
beş kilo. Diyorum ki kıymalı salçalı makarna yiyelim.
Ya bakın işte bakın böyle oluyor. Ben bir şey yapmıyorum. Böyle oluyor.
Bol salçalı, bol kıymalı.
Of. Ben yaparım.
Yanına turşu, biberli.
Biberli ama. Biberle yapacağım. Ben çok güzel sos yapacağım ona. Of.
Yanına turşu ve yoğurt.
Saçmalama.
Ama önce şöyle yapalım. Ee,
Sarımsaklı biberli yapacağım.
koşudan sonra önce bir kahvaltı yapalım.
Ha, o akşam mı yapalım kal şey salçalıyı?
Evet.
Tamam.
Önce ben bir on yumurta yerim.
Yer.
Evde yumurta kasemiz bizim var. O yumurta kasesinde neyse ayıptır söylemesi, işte uyandım, spora gittim filan geldim. Kahvaltı yapacağım.
Aldım kırdım, aldım kırdım, aldım kırdım. Herhalde böyle aşırı mı yorgundum, koşarken çok mu efor sarf etmiştim. Aklım dalgındı, bilemedim. Sonra bir baktım kasede yumurta kalmamış. Sonra bir saydım ben, dedim kaç tane yumurta kırmışım. on bir tane miydi neydi? on bir mi on iki mi?
Yalvaç.
Kaçtı? on bir on iki tane yumurta kırdım ve onun hepsini yedim. Sonra üç tane badem suyum içmiştim.
<laughs> Evet ya.
Ancak kendime gelmiştim. Gerçekten.
Biz de dalga geçmiştik seni on birde durduran neydi diye.
Hani yumurta kasesinin boş olmaz. Eğer o dolu olsaydı ben istisnasız çat pat çat pat çat pat.
Vallahi yapardın ha. yirmi tane olsa hepsini de kırardın. Sizi bu arada arabada bırakacağız tabii ki. Biz Reels falan çekeceğimiz için onu buraya ekleriz. Zaten yirmi bir K bizde koşup ne yapacaksın sen? <laughs> Kendimize şey bağlasak ne olacak? üç yüz altmış kamera bağlasak ne olacak? Geliyoruz. Son elli. yirmi bir K.
İlk yirmi bir kanı bitirdim.
Half maraton.
Çok güzel bir duyguymuş ya.
Half maraton. Mükemmel ötesi. Madalyalıyız artık.
Çok ilginç değil mi?
Madalyamız var. Bana bakın. Ejder'e bakın. Ben Nine. Ay. Ama Ejder. Maşallah.
İyi misin Sultan?
İyiyim aşkım. Nineler de vardır.
Ha?
Nineler de vardır.
Nine. Ay. Ay.
Madalyanı görelim, madalyanı görelim.
Ninem gel, ben yardım edeyim sana. Ben tutardım seni ya. Ben tutardım seni, gel. <laughs> Ninem.
Ay.
Nereye gideceksin?
Ay yavrum, arabam var şurada.
Ben seni götüreyim.
Beyimin arabası var. Götür.
Ben seni götüreyim ninem gel.
Ay.
Bak bu sıcaklarda çıkma dışarı, bu sıcaklarda.
Fena oldu çocuğum.
Bu sıcaklarda dışarı çıkma. Ninem gel. Ben seni götüreyim şuradan sola.
Oha, yeni rekorlar.
Evet. Yeni rekorlar gelsin bakalım, şu açılsın. Basılı mı tutuyorum şuna?
Evet bir tane. Ona bir bas çek. Heh, dur bakayım. Şarjı da bitmiş olabilir tabii.
Şu anda sevgili eşimle beraber ilk half maratonumuzu bitirdik.
Evet, inanamıyorum.
Ben sana şunu sormak istiyorum. Ee, hani her spor zordur. Her sporun gerçekten çok çok zorlu yönleri vardır.
Hı hı.
Ama hani ciğerlerin artık bir yerde dur diyor.
Evet gerçekten.
Beynin diyor dur diyor.
Bacakların diyor.
Bacakların, ayakların, parmakların her tarafın diyor ki dur artık şurada bir. Yani sen de yürü.
Evet.
Orada hiçbir zaman durmadın. Orada durmamanı sağlayan şey. Sana bunu soruyorum.
Öncelikle sen zaten. Yanımda, yanımda olmasan belki çok yerde dururdum yani. Bir de hani gerçekten gönül verdik gibi bir şey oldu. <laughs> O yüzden de hani burada kendimizi de test ediyoruz bir yerde.
Evet. Evet.
O da çok keyifli ama öncelikle sen tabii ki. Sonrasında da işte hani bir şey başlayınca da ikimizde de o var mesela. Bir şey başladıysak onu kesin yapmamız lazım yani. Ortada falan bayılamam ben yani mesela. Bayılasım bile gelse bayılamam. Beynime o sinyali hemen Yok ederim.
Hı.
Onu bitirmem lazım hani. O şeyden geçeceğiz yani.
Yani ben orada bırakamam. İşte buna da ne diyoruz? İrade.
Hah, evet. Aynen irade.
İradesi çok yüksek bir insan.
Sen de.
Benim için de ilk e, yirmi buçuk kilometre koşuyordum önceden. Ama uzun süredir, bir buçuk aydır hem bu yangın sebebiyle kilitlendiği için koşamadık.
Hı hı.
Açık değildi. Sonrasında da on kilometre ile işte on üç kilometre arası seninle koştuk.
Evet.
Uzun süreden sonra benim de ilk yirmi bir yirmi iki kilometre koşumdu.
Ama genel koşu Ejder yirmi bir kilometre.
Ee,
Zaten genel koşu. Onun, onun için normal yani.
ama uzun süreden beri hani bir buçuk aylık bir süre koşmadım. yirmi bir buçuk o yüzden şöyle yaptı beni şu anda.
Yani koştu da yirmi bir koşmadı, yanlış anlaşılmasın.
Şu an iyi hissediyorum kendimi hani.
Değil mi?
Ama sıcak çok zor.
Sıcak çok zor.
Sıcak da çok zor. Yani bugün koşu saat sekizde başladı.
Hı hı.
yedide başlasaymış olurmuş.
Bence de yedi veya altıda başlamalıyız. Altı buçuk.
Altı buçuk da aynen.
Yani gün ağardığında biz koşmaya başlamalıydık.
Zaten altı buçukta güneş çıkıyordu. Çünkü bir yerden sonrasında acıya tolere edebiliyorsun. Acıyı tolere etsen de hani kendine güneşin sıcaklığı seni bitiriyor.
Evet, ben iyi ki şapkayla bu arada koştum.
Evet. İlk şapkayla.
İyi ki.
Ben zaten bir yerde...
Şapka olmasa ben biterdim bu arada. Yani böyle bir gücüm olmazdı benim.
Ha, o kadar diyorsun ha.
Tabii tabii.
Ben mesela şapka taktığımda sanki başımda böyle bir e, daha kötü hissediyorum şapka taktığımda.
Hı. Bu koşu şapkası ya aşkım. Yani lastikle tutturduğu için.
Hı. Hı.
Evet, ka- şapkayı çıkarttığımda buram bile şişmiş. Yani o kadar koştuk ki.
Heh, o yüzden ona sordum diye.
Şuramda bile bir baskı vardı, çıkardım. Oh dedim ama yani o hiçbir şey. Koşarken onu hiç düşünmüyorsun bile. Bura kaf- aklına bile gelmiyor yani.
Bir de şey dikkatimi çekti benim. Şimdi koşuya başladık. Ee, zaten hani uzun koşucular hep böyle kısa adam ve hani çok ince adamlar.
Hı hı, evet.
Bunların hepsi bir başladı. Allah Allah ne verdiyse sprint attılar ya. Evet. Bizi geçenler bir altmış filan da hani ince adamlar, zayıf.
Tabii tabii bir altmışlarda. İncecik, küçücük.
Onlar çok iyi koştu. Bir de şey dikkatimi çekti benim. En başta mesela bizden çok ileri gidenler, biz bu adamların çoğunu aynen on üç on dörtte bir baktık onlar önümüzde yürüyor. Biz arkalarından hızlı bir şekilde. Aslında hızlı değil de bizim bir, bir hız istikrarımız vardı.
Evet.
O hız istikrarın altına inmedik, üstüne de çıkmadık. Şimdi İstanbul Maratonu kırk iki kilometre. Burada eksikliklerimizi şöyle gördük. Mutlaka tuzlu bir şeyler almamız lazım.
Kesinlikle. Ben bayılıyorum bu arada.
Tuzlu bir şeyler almamız lazım.
Üç tane muz yedim, yetmedi ve Ejder gitti bana mısır aldı.
Mısır yedim.
Yani sen o mısırı almasan büyük ihtimalle düşecektim falan hani.
Olur mu öyle şey?
Tuz da hemen tansiyonumu yerine getirdi çünkü. Böyle bir, bir mide bulantısı oluyor. Koşanlar bizi anlar yani, böyle on buçukta bile ben durduğumda durduğum an midem bulanmaya başlıyor ki Allah'tan aralarda yürümüşüz hani on sekizinci kilometrede falan ki o yürüme mide bulantım biraz aldı.
Evet.
Yürümeye başladığımda midem bulanıyordu on sekizde falan. İşte o da tansiyonum düştüğü için.
Hı hı.
Orada yürümek biraz tansiyonumu yerine getirdi. Bir de tam yolda giderken Red Bull'la rastladık. Onlar bir tane hemen sugar free bir Red Bull verdi. Ben onu bir çaktım.
Tamam. Ondan sonra tansiyonum da yerine geldi ama en çok tansiyonumu yerine getiren şey mısırdı.
O sana iyi geldi. Reklam değildir Red Bull.
Aynen, reklam değildir. Buranın sponsorular. Onlar da.
Tamamlamamız gereken süreçleri ben şu şekilde şey yaptım. Tuzlu bir şeyler almamız lazım.
Hı hı.
En azından bu küçük poşetteki tuzlar. Onlardan almamız lazım.
Aa evet, doğru. Tuzu atsan bile.
Onu böyle, aynen onu böyle at ağzına. O en azından sana power up yapar.
Hı hı.
Bir de şu şi, e, şeller oluyor ya.
Ha evet, çok fazla yerde gördüm ben. Jel içip atmışlar.
Deneyelim bir. En kötü onlardan bir deneriz.
İstanbul'da zaten. Bence ikimizde de üçer tane falan jel olsun yanımızda.
Bir de şey alalım bence yanımıza. Ee, ya şey bile olur bu tuzlu fıstıkların kabuğu var ya.
Tuz bence mantıklı bu arada.
Aynen, tuz ya da tuzlu fıstık. Öyle şey yapalım. Çok güzel bir koşuydu, bitirdik şimdi.
Evet, yaptık ya. Artık biz dünyada, bu arada bizim Ankara'daki yarışımız tüm dünyada international, aynen akredite.
Yaptık. Evet, bu international. Akredite.
Akredite olduğu için biz dünyada herhangi bir yarışa e, sorgusuz sualsiz katılabiliyoruz. Çünkü artık federasyon, yani dünya üzerinde kayıtlıyız ve madalyamız var.
Evet.
İlk kez madalya aldık. Yani eşim yıllardır koşuyor mesela. İlk madalyayı birlikte aldık değil mi aşkım?
Evet. İlk madalyayı seninle aldım Songül'üm.
Çok mutluyum ya.
Ben de çok mutluyum. Gerçekten çok güzel bir duyguydu.
Başardık yani. O kadar harika bir his ki.
Evet, şimdi ne yapacağız? Şimdi onu söyleyelim. Şimdi, şimdi. Of.
Of, hak ettik bu arada.
Patates kızartması. Hem de jalapeñolu.
Jalapeno'lu, jalapeno'lu.
McDonald's'ta.
Evet.
Mesela ben buna şimdi reklam değildir mi demeli?
Reklam değildir.
Ha, reklam değildir.
Yani keşke reklam ol. Bize sponsor olabilir McDonald's mesela.
De. Değil mi? Olabilir yani. Hem McDonald's yiyin, yirmi kilometre koşun, fit kalın.
Hem koşun. Aynen. Jalapeno'lu ve yanına da mesela şey olabilir. Yani herhangi bir hamburger olabilir. Okey yani. Köfte burger falan da okeyim yani orada.
Bir de soslar.
Bir de soslar.
Patatesli jalapeño'nun üzerine atacağız tuz.
Ben McDonald's olsam bize sponsor olurdum.
Ben de olurdum bence ya.
Koşan sporcu insanlar McDonald's yiyor abi. Düşünebiliyor musun?
Evet.
Çok iyi.
Çünkü niye? Şöyle bir yerde içinde protein de var ama neyse, bunu tabii sponsor olduktan sonraki şartlarda daha güzel bir şekilde anlatmak isterim, konuşmak isterim yani.
Açıklarız.
Hadi bakalım.
Bizi izlediğiniz için bu arada teşekkür ederiz. Şimdi yemeğimizi yemeye gideceğiz.
Çok teşekkür ederiz. Evet.
Bu videoyu büyük ihtimalle koşuyu sevenler, daha çok bizim gibi böyle koşuyla ilgilenenler izleyecek. Ee, bunun devamı da olacak. İstanbul vlogumuz da olacak. O yüzden e, sizi oraya da bekliyoruz. Haftalık vloglar da atıyoruz. Instagram'larımızda sürekli koşuyla ilgili şeyler paylaşıyoruz. Bizi takip edebilirsiniz.
Evet.
Songül Büyükyurt, Ejder Büyükyurt. Bu arada abone olmayı da unutmayın lütfen.
Kalın. Heh. Evet, abone olmayı unutmayın.
Uğraşıyoruz. Her hafta video atıyoruz. Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. <laughs>